Herkese merhabalar. Ee, geçtiğimiz hafta olduğu gibi aslında bu haftada yine negatif bölgede başladık haftaya. Ee, ol-, oldukça, e, genele yayılan satışların hakim olduğunu izledik. Ee, yer yer tepki alımları gelse de aslında her, e, baktığımızda her gün aslında eksiyle, e, kapattık piyasayı. E, yedi bin dört yüz üzerinde bir türlü tutunmayı başaramadı bu hafta. E, şimdi baktığımda ise yedi bin dört yüz yirmi birlerde seyrediyor. E, yüzde iki buçuğa yakın bir, e, tepki alımı izliyoruz. Ama gün sonu yedi bin dört yüzde kapatacak mı? O öne-, önemli olacaktır. E, bunun üzerine konuşacağız. Diğer taraftan altına değineceğiz. E, dolar endeksine değineceğiz. Orada da hareketlilikler var ve bununla beraber de son olarak da, e, iki bin yirmi üç yılının son yayınındayız. Son günlerindeyiz, işlem günlerindeyiz. iki bin yirmi dört yılına ilişkin, e, Fed beklentileri nedir? Bunları konuşacağız ve her perşembe olduğu gibi ekonomist Serdar Pazı'yla birlikte değerlendireceğiz. Serdar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Deniz. Tüm İntegral Forex T V izleyenlerini sevgiyle selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi istersen önceliğinde bir borsayla başlayalım Serdar.
Evet.
Ee, şimdi borsa bu yıl, bu yıl biraz geride kaldı baktığımızda.
Doğru.
Ee, son günlerde de özellikle, e, satışlar oldukça hakimdi. E, sert hareketler izledik.
Evet.
iki bin yirmi iki yılında aslında, e, yüzde üç yüzlere, e, yaklaşan bir getirisi vardı borsanın. Ama bu yıl öyle olmadı. Bu yıl biraz şaşırttı endeks bizleri.
Evet.
Şimdi sorularım şu olacak aslında. iki bin yirmi dört yılına ilişkin beklentileri ne olur ve bu son günlerdeki sert satışların sebebi nedir, ne dersin?
Evet, tabii şimdi hani bardağı taşıran damla gibi ben görüyorum. Yani işte birkaç büyük hissede, yani vadeli piyasada pay vadeli kontratı da açık olan birkaç büyük hissenin hani böyle taban serisine bağlaması, bir haftadır belki daha uzun süredir bazıları taban taban gitmesi. Burada pozisyonların kilitli kalması, yani senin burada pozisyonun var. Aslında çoktan kapatman gerekiyor. Belki teminatını yemiş durumdasın. Ee, bir teminat açığı oluşuyor. Margin call çağrısına cevap veremiyorsun. O kadar likit yok. Çünkü kredi faizleri falan çok yukarıda. Yani bu kendi içinde kendini besleyen sarmal kısır döngü bardağı taşıran son damla olarak ben değerlendiriyorum. Hani bardağı esas dolduran şeyler neler diye biraz daha detaylı baktığımız zaman tabii ki ilk sırada olağan şüpheli borsanın, e, yegane alternatifi, yani borsadan çıkan paranın nereye gittiğine bakacak olursak ya da borsaya gelmeyen paranın nerede kendini konumlandırdığına bakacak olursak tabii ki faiz. Yani mevduat faizlerinin yüzde elli ve üzerine gelmesi, yıl sonuna doğru Para sıkışıklığı, yani piyasada likitte oldukça sınırlı. Şimdi Merkez Bankası da sterilizasyon ile T L depo ihaleleriyle piyasadaki ekstra likiditeyi de çekiyor. Bu da mevduat faizlerinin bir miktar daha yukarıda şekillenmesine neden oluyor. Şimdi elli ve üzerinde bir mevduat faizi, işte ilk dört ay itibariyle tevkifat oranı gene mevduatlarda T L mevduata özendirmek amaçlı düşük bırakıldı. E şimdi bu ortamda yani ellinin üzerinde bir mevduat oranı neredeyse yüzde dörde yakın, üç buçuk dört arası dörde yakın bir sana hiç ana para riski almadan bir getiri sunuyor. Şimdi hani döviz tarafına girmiyorum çünkü Borsa İstanbul'da yaptığın yatırım da aslında T L bazlı bir yatırım. Dolayısıyla hani hiç ben risk almadan yüzde dört kazanabiliyorsam o zaman hani ana para riski olan bir şeye niye yöneleyim ki diye. Yani bu tabii ki en birinci faktör. Yani aslında belki diğer faktörler olmasa bile hani borsanın cazibesini azaltan, işte o sekiz bin beş yüz, sekiz bin beş yüz altmış ikideki tarihi zirveyi falan aşmamızda zorlandığımız ana faktör bu. Bunun haricinde tabii ki halka arzlar ile beraber, yani son e, belki e, birkaç haftada sınırlandı, azaldı ama yıl geneline bakıldığı zaman çok yüklü miktarda halka arzlarla hemen hemen her hafta iki üç halka arzda beş altı milyar para çıkışı piyasadan gerçekleşti. Yabancı yatırımcının yılın sonuna doğru bir miktar daha ivme kazanarak geldiğini görüyoruz ama hani bu piyasayı bir yerden bir yere taşımaktan uzak. Şimdi hani satışın boyutuna bakmak açısından şunu söyleyebiliriz. İşte borsada yatırımcı sayısı sekiz milyon beş yüz bin aşmıştı. Şimdi yeniden sekiz milyonun altına indi. Yani beş yüz binin üzerinde yatırımcının Borsa İstanbul'u terk ettiğini görüyoruz. Yani bu çıkışı karşılayacak nispette bir yabancı yatırımcı girişi söz konusu değil. E şimdi borsadaki aracı kurumların zaten kendileri özel sektör tahviliyle piyasadan borçlanırken ellinin üzerinde maliyetler, iki aylık, üç aylık vesaire bono ihraç ettikleri zaman elli beş altmış bileşikler konuşuluyor. Şimdi onlar bu topladıkları parayı kredi olarak kullandırırken hani bunun bir misliyle, yani aradaki masrafları, personel giderini vesaire, her aracı kurumun kredi departmanı, risk yönetimi departmanı vesaire var. Şimdi hani bunları kurtaracak operasyonel anlamda yere getirdiğin zaman onun taşıma maliyeti de ciddi şekilde büyük pozisyon taşıyan yerli yatırımcıların belini büküyor. Dolayısıyla hani bu faktörler üst üste sıralandığı zaman ama işte son noktayı da, yani bardağı taşıran damlayı da bu işte yüksek hacimli, kısa zamanda büyük prim yapmış birkaç büyük yatırımcının elinde daha yoğun şekilde pozisyon taşıdığı hisselerin taban taban serisine bağlaması ile açıklamak mümkün. Yani çünkü artık oradan sonra hani yılın son günlerinde ben de paramı gideyim buradan borsaya bağlayayım diyen yatırımcı Biraz parmağını taşın altına koymuş gibi oluyor. Kimse de orada yani çok fazla ön almak istemedi. Yani burada önü kim alabilir? Yeni yılla beraber yabancı yatırımcı. Çünkü yani onların bakıldığı zaman işte borçlanma, taşıma, yatırım felsefesi, ortalama yatırım vadesi falan çok daha uzun. Dolayısıyla e, şimdi tabii önemli hisseler işte defter değerinin vesaire altına geldi şimdi blue chipler bazında bakıldığı zaman.
Hı hı.
Şimdi dünya genelinde e, çift tane olmayan borsa yok. Yani onların para birimleri bizim kadar da değer kaybetmedi. Yani bizim bakıldığı zaman dolar T L'deki hareket yüzde altmışlara yaklaştı. E, Borsa İstanbul'daki kazanımlar işte yüzde otuzlar kırklar mertebesinde, kırkların da altına indik yani. Şimdi tam yedi iki yüz yedi dört yüzü yukarı işte zorluyoruz. Ondan sonra işte takas avantajı var. Bugün hani Perşembe günü bu yayını çekiyoruz. Yani bugün yaptığın işlemin bedelini işte salı günü ödeyeceksin.
Hı hı.
Yani paran da hafta sonu işte repoda, para piyasası fonunda vesaire neyse değerlenmiş olacak. Yani yedi altı yüz elli seviyesi aşılmadıkça benim teknik anlamda gördüğüm yedi bin iki yüzlerde yani endeksin gördüğü dip seviyelerinde altına gitme riski maalesef var. Ama yedi altı yüz elli aşılır. İşte muhtemelen yabancının girişiyle, biraz daha ön almasıyla, biraz daha e, kuvvetli miktarda satış baskısını karşılayıp terse çevirecek bir ivme yaratmasıyla ancak bu hareketler olabilir. Yani belki bir nebze şirketler geri alım kararlarını biraz daha yoğun ölçüde, yani özellikle büyük hisselerden, holdinglerden, bankalardan vesaire bahsediyorum. Yani onların yapabileceği bir hareket, ha demek ki taban burasıymış algısını yatırımcı nezdinde biraz daha e, oturtabilirdi. Ama orada da tabii işletme sermayesi ihtiyacı, yani e, orada da çok yüksek maliyetlere katlanılarak oluşan bir e, finansal durum var. Onlar da e, bu tarafa ayırdıkları kaynağı nispeten sınırlı tutuyorlar. Dolayısıyla bakıldığında hani ancak ben yeni yılın ilk haftasıyla beraber diğer gelişen piyasalarda olduğu gibi bizde de bir hareketlilik olur. Yani çok kısaca bir e, örnek vermek gerekirse işte Ekim ayının ortasında, yani işte İsrail-Hamas olayından hemen önce ben bu zamana bakıldığı zaman M S C I Dünya Endeksi yüzde on beşe yakın yükselmiş.
Hı hı.
Yani tüm dünyadan bahsediyorum burada, sadece Amerika değil. Yani Amerika'da ona benzer belki daha yukarı bir hareket yaptı ama mesela bu sene Nasdaq yüzde ellinin üzerinde bir yükseliş kaydetti ve bu tabii ki dolar bazında, yani Nasdaq Amerikan borsası olduğu için. Yani biz oralara göre çok geride kaldık. Son bir iki ay özellikle underperform, yani görece daha kötü performansımız iyice perçinlendi, tescillendi. Dolayısıyla hani e, oluşan seviyeler itibariyle büyük bir potansiyel var orta uzun vadeli, ama kısa vade bunu çevirecek katalist ancak şu ortamda e, yabancı sermaye, yani yabancı büyük portföy yönetimi şirketlerinin, emeklilik fonlarının mesela, yani çok kısa vadeli girip piyasayı bugün iki milyar aldı yarın sattı şeklindeki robotların yönettiği e, fonların yabancı hesapların değil, e, gerçek yani Türkiye'nin orta uzun vadeli hikayesiyle inanan yabancı e, sermayeden bu, bu hareketi bekliyorum.
Hı hı.
Bu tabii hani belki yeni yılın girişinde sınırlı kalabilir. Belki seçimlerden sonraya hala bu politikalar devam ediyor mu onu görmek isteyebilir. Dolayısıyla e, biraz daha bekle gör modunda belirttiğim seviyeler aşılmadan, yani yedi dört yüzün üzerinde kapanış ve yedi altı yüz ellinin aslında aşılması, yani bu işte kabustan tam anlamıyla uyanmamız, normal yolumuza devam etmemiz için.
Hı hı. Yani yedi- dediğin gibi yedi bin altı yüz ellinin e, aşılması gerekiyor ki burada da yabancıların önemi ortaya çıkıyor. Peki diğer taraftan bakacak olursak altına yine değinmek istiyorum Serdar.
Evet.
E, altında iki bin yetmiş seviyelerin üzerinde fiyatlanıyor. iki bin yetmiş üç civarlarında. Şimdi dolar endeksinin de yüz nokta yetmiş yedi seviyelerine kadar geri çekilmesi ki bunu ayrı bir başlık altında, e, görüşünü alacağım endeksle ilgili.
Evet.
Şimdi, e, bunun da e, geri çekilmesiyle beraber altında desteklemiş oldu. E, sen ne dersin altınla ilgili? Yatırımcı gözüyle de soracak olursam, e, alım için iyi yer mi? Ne dersin?
İşte tabii altında hani bir hani Fed'den böyle ilk faiz indiriminin piyasada fiyatlanmaya başladığı noktada ve işte hani jeopolitik riskler vesaire onunla beraber bir iki bin yüz kırk beş hani tarihi zirve yenilendi bu sene içinde bakıldığında.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu önemli tabii, yani ilk planda o baremin bir aşılması gerekiyor, yani böyle yeni zirveler yapılması için önceki zirvenin aşılması gerekiyor. Bu tabii hani kendi içinde aslında hani oksimoron bir ifade oldu ama hani anlamlı bir hareket için hani iki binin üzerinde rüştünü ispat etmesi, yani rüştünü ispat etmesi derken işte Kasım ayını iki binin üzerinde kapattı ve bu tarihte ilk defa oldu. Yani aylık kapanışın iki binin üzerinde olması. iki bin on bir on ikide vesaire e, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın başladığı dönemde de iki binlerin çok üstünü gördük. iki bin yetmişleri vesaire gördük ama iki binin üzerinde aylık kapanış, yani o grafikteki ok orada gerçekleşmedi. Şimdi bir bu oldu. Eğer Aralık ayında, yani muhtemel öyle gözüküyor, işte son iki işlem günündeyiz. iki binin üzerinde bir kapanış olursa bu ikinci defa olacak. Yani teknik analizle daha yakından ilgilenenlerin çok iyi bileceği gibi hani bir şey iki kere eğer oluyorsa ve hani aylık gibi e, periyodu geniş bir e, grafikte tekrarlanıyorsa bu rüştünü ispat etmiş, hani buradan yeni bir hareket başlayabilir anlamında yorumlanır.
Hı hı.
Dolayısıyla hani iki bin yüz kırk beşin kırılmasıyla hani belki iki bin dört yüz beş yüz lira kadar, hani nereye kadar gitmesi gerektiğine dair teknik anlamda hesaplar var. İşte iki bin dört yüz iki bin beş yüz enflasyona karşı belirli bir işte yılı baz alırsan o zamandan bu zamana Amerika'daki enflasyonu bertaraf etmesi, yatırımcılara enflasyon karşısında ezdirmemesi için şuralara gelmesi lazım diye bir hesap var. Bunlar kabaca, yani farklı analizler var da ben hani izleyenlerin daha rahat anlaması, okuyabilmesi adına iki bin dört yüz iki bin beş yüz, yani eğer iki bin yüz kırk beşi aşarsak bir yüzde on beş yirmi daha yukarı yönde potansiyelin olduğu noktasında birleşiyor.
Hı hı.
Hem temel hem teknik analiz. Dolayısıyla dediğim gibi yani Amerika'da Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı, devam edeceği, durmayacağı filan bu görünüm altında, işte dolar endeksinin düştüğü görünüm altında değerli metallerin başta altın olmak üzere çok daha iyi yerlere gelebileceği, işte biraz da bunun paladyumda, platinde falan yani daha sığ ama aslında değerli metaller için hani öncü olmaya namzet, yani ilk planda oradaki hareketi devamını diğerlerini çekmesi gibi.
Hı hı.
Hani bunun gümüşten olmasını beklerdik ama şimdi biraz daha iş paladyuma kaymış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Tabii bunlar çok teknik ve kendi arz talep içinde değerlendirmesi gereken detaylar ama ez cümle yani altında çok daha yukarılarını iki bin yirmi dört yılı içerisinde, hani gram altında zaten iki bin liraya yaklaştık, hani o bir hedef olarak e, verilmeyebilir ama yani gram altının hem dolar kurunu hem de doların ons bazında hareketini bir arada düşündüğümüz zaman e, T L mevduatı alternatifinden yani en azından yılın ilk altı ayında daha iyi bir performans sergilemesi çok yüksek ihtimal diye değerlendiriyorum.
Tamam, teşekkür ederim. O halde gelelim dolar endeksine. Az önce de çok kısa değindim.
Evet.
Şimdi e, yüz dörtlerden başlayan bir gevşeme var ve son beş ayında düşük seviyelerini görüyoruz. yüz nokta yetmiş yedide görüyoruz dolar endeksini. E, şimdi teknik olarak önce Serdar doksan dokuz altmışta da desteği var daha ben baktım. E, buralara kadar çekilir mi? Veya bununla beraber bu düşüşü neye bağlıyorsun ve zayıf seyrin devamı gelir mi? Ne dersin?
İşte tabii şu an piyasalarda yani böyle ikisi bir arada derler ya, yani öyle bir durum var. Yani Fed bakıldığında yüzde seksen ihtimalle Mart'ta indirime başlayacak fiyatlanıyor. Hani, hani bu ne kadar akla mantığa yakın tartışılır.
Hı hı.
Çünkü konuşan hiçbir Fed bireysel üye, guvernör, evet yani biz de artık faizleri bir an önce indirmemiz lazım filan gibi hani böyle bir kamuoyunu piyasaları hazırlar tonda değil. Bilakis hani piyasalarda bir iyimser hava var ama biz biraz daha bekle gör modundayız. Yani enflasyonun işte yüzde iki filan bizim hedeflediğimiz yere gelmesi için daha bir mesafe var. Biz kararlılıkla arkasında durmamız lazım filan gibi daha temkinli, itidalli konuşuyorlar. Şimdi yani burada piyasanın aleyhine, yani şu anki iyimserliğin aleyhine bir durum olma ihtimalini fazla olarak görüyorum. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası E C B üyelerinden ve İngiltere Merkez Bankası tarafından, Bank of England'dan da nispeten olabileceklerinden daha şahin bir duruş sergilediklerini görüyorum.
Hı hı.
Yani biz faiz işte arttırımlarını bitirdik diye bir şey söz konusu değil filan gibi ifadeler ya da işte indirim olacaksa bile bir durup bak, bakıp görmemiz lazım gibi. Şimdi aslında ne Amerika'da, yani çünkü faizi neden e, indirmeye başlarsın aslında bakıldığı zaman, yani enflasyon hedefi tabii önemli ama bir de ekonomiyi canlandırmak adına, yani ekonomide işler iyi gitmiyor. Dur ki faiz indirerek bir burada e, canlandırma kozunu oynamak istersin. Şimdi hani Amerika'da işler hani Mart'ta hemen indirimin başlatılması gerektiği kadar kötü değil. Avrupa'da da İngiltere'de de öyle beklenecek kadar iyi değil. Yani İngiltere'de, e, Almanya'da özellikle devam eden resesyon, yani sanayi üretiminin düşmesi, istihdam rakamlarının bozulması, P M I filan verilerinin öncü göstergelerin de iyi bir noktaya işaret etmemesiyle çok daha erken Mart gibi, belki Nisan gibi Avrupa Merkez Bankası İngiltere'nin faiz indirimlerine başlayacağını ama Amerika'nın biraz daha geride kalacağını. Yani belki Mayıs, belki Haziran. Şimdi onu tam tabii kestirmek çok zor ama yani bu piyasanın şu anki yıl sonu, yılı daha iyi bir noktada kapatalım. İşte bazı da yine dönemsel böyle hani Gulf Stream akımı gibi bir pozisyon dönüşümü vardır. Yani yıl sonunda kapatılan dolar lehine pozisyonlar gelecek yılın başında bir daha açılır vesaire. Böyle bir döngüsü de vardır bunun. Dolayısıyla hani paritede ki Euro dolar endeksi, yani dolar endeksinin ana bileşeni işte yüzde elli yedisi kabaca. Ondan sonra yani sterlini de Kanada dolarını falan da koyduğumuz zaman zaten bayağı bir ağırlık koyuyor. Yani burada tek ana akımdan kopabilecek yen olabilir. Yani yende Japon Merkez Bankası bir faiz arttırımlarını önceliklendirir. Ben getiri eğrisi kontrolünü bırakıyorum filan der. O zaman hani dolar yen işte şu an yüz ellilerden yüz kırklara indi. yüz kırklardan böyle yüz yirmilere kadar filan inip o dolar endeksini e, tek başına bayağı aşağı itebilir. Yani onu ayrı koyuyorum. O bir e, outlier risktir. Ama onun haricinde genel olarak bu işte euro dolar bir on iki bir on üçlere, işte sterlin bir otuzlara filan. Bu bir iki gün içinde hareketler olabilir. Ama bunun kalıcı yükselişler olabileceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla hani dolar endeksinde yüzün altında dengeler oluşabilir. doksan dokuz altmış desteği aşağı zorlanabilir ama kalıcı bir kırılım ben beklemiyorum. Çünkü yani Amerika'da faizler de Avrupa'dan, İngiltere'den daha uzun süre daha yukarıda kalacak. Ekonomik performansta, iş gücü, istihdam, e, ekonomik tüm dinamiklerde aslında daha iyi. Konut tarafında bile Amerika'da bir toparlanma var bakıldığında.
Çok teşekkür ederim, e, Serdar, e, açıklık getirdiğin için. Diğer taraftan ise, e, Fed tarafına çok kısa değindin ama biraz daha açmanı isteyeceğim.
Evet.
Şimdi küresel tarafta da, e, şimdi yılı bitiriyoruz. iki bin yirmi dört yılına giriyoruz.
Evet.
Fed tarafındaki beklentilerin nedir? Evet, faiz indirimleri konuşuluyor. E, sen daha detaylı bir yorumunu rica edeceğim senden.
Şimdi yıl genelinde Fed'den yüz elli ila yüz yetmiş beş baz puan bir indirim bekleniyor. Yani şimdi Fed yılda sekiz kere toplanıyor.
Hı.
altı haftada bir toplandığı için. Yani bu hani zaten Ocak'ta bir indirim yapması söz konusu değil. Geri kalan tüm toplantılarda indirim yapacak beş lira anlamına. Yani bu inanılmaz iyimser bir beklenti. Hani bu beklenti nasıl burada şekillendi? Yani bu aşırı bu iyimserlik hani bu kadar ileri nasıl taşındı? Çünkü bu da vadeli işlem gören bir kontrat yani. Öyle işte sana göre bana göre değil. Yani arkasında e, para, pozisyon falan taşınan işte e, çok pozisyon tersine gittiği zaman teminat açığı falan falan bir vadeli kontrattan hani bizim VİOP benzeri bir şeyden bahsediyoruz. Ama hani bu iyimserliğin ben bir noktada bozulacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Demin dediğim gibi yani Fed'in söylediği kadar yetmiş beş baz puan gibi onlar konuşuyor. Gerçi bu ikisinin arasında bir yer. Yani yılın ikinci yarısında muhtemelen işte Haziran ya da Temmuz'da başlayıp peşi sıra dört beş tane indirim söz konusu olabilir. Yani yüz baz puan civarı bir indirim. Yani Fed'in beklediğiyle piyasanın beklentisinin aslında tam ortasında bir yerde gerçekler e, yüzleşeceğiz. Avrupa'da, İngiltere'de ise ekonomileri hani dar boğazdan, resesyondan, ekonomik aktivitedeki daralmadan çıkarmak için çok daha hızlı faiz indirimleri. Hani bu da işte euro dolar gibi, sterlin dolar gibi hani aradaki faiz farkı, ekonomik büyüme farkı ile ana aslında ölçekte şekillenen para birimlerinde yukarı yönü limitleyen bir durumdur diye değerlendiriyorum. Tabii yılın genelinde hani Amerika ile Çin arasında şimdi muhtemel Trump'ın da gelme ihtimali var. Trump gelirse ticaret savaşları başlar mı? Çin'e karşı yaptırımlar genişletilir mi? İşte Rusya'ya karşı yaptırımlar nereye kadar ileri götürebilir? Rusya'nın varlıklarına el konabilir mi? İşte seçim yılı Amerika'da aslında fena değil sermaye piyasaları için şimdiye kadar bakıldığında ama hani bunu doğrulayan, çünkü rekor seviyelerden de başlıyoruz yıla, yani bir de öyle de bir e, bu işin dinamiği var. Dolayısıyla hani çok fazla bilinmeyenin olduğu ama normal koşullar altında ben hani euro dolar ve sterlin dolarda yukarı yönlü hareketlerin ve dolayısıyla dolar endeksinde de yüz seviyesi altındaki e, hareketlerin çok kalıcı, uzun soluklu olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki, e, Serdar, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Ağzına sağlık. Bir genel olarak e, ne dedik? Borsa tarafında yedi bin altı yüz elli seviyenin önemine vurgu yaptın. Altın tarafında da iki bin yüz kırk beş seviyesinin üzerinde kapanışlarla beraber iki bin yirmi dört yılında yüzde on beş yüzde yirmi civarında yine bir potansiyel olduğundan belirttin. E, dolar endeksinde de kalıcı bir kırılım beklemediğini e, belirttin. Ben çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için. E, artık iki bin yirmi dört yılının ilk haftasında, önümüzdeki hafta tekrardan görüşürüz diyorum.
Evet, senin nezdinde tüm Integral Forex T V izleyenlerinin yeni yılını kutluyorum. Ee, gelecek sene görüşürüz esprisiyle tamamlayayım ben de.
<laughs> Herkese iyi yıllar dileriz. İyi günler.